Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün sizlerle çok güzel bir etkinlik yapacağız. Hem kalemlik yapacağız hem de üzerlerine rakamlar yazdık, şimdi yazacağız. Sizinle birlikte devam edeceğiz. Hem de saymayı, neyden kaç tane var onları öğrenmiş olacağız. Nasıl yaptım? Öncelikle bir karton kolim vardı. Ondan istediğim bir parça kestim istediğim şekilde. Sonra kenarlarına sulu boyayla istediğim deseni verdim. İstiyorsanız komple boyayabilirsiniz. Nasıl yapmak isterseniz. Ondan sonra ne yaptım? Kağıt havlu rulosunu 10 tane olacak şekilde istediğim boyutlarda kestim. Sonra üzerlerine desenler yaptım. Mesela burada 6 rakamının olduğu yerde yuvarlaklar yaptım. Soru işareti koydum, üçgen koydum, gülen surat koydum, yıldız koydum. Sonra bunların üzerine rakam yazdım. Daha sonra ne yaptım? Burada karem var. Burada baş harfimi yazdım. Buraya kanalımızın ismini yazdım, Cıvıl Cıvıl. Siz kendi isminizi de yazabilirsiniz. Buraya bir resim çizdim. Ağacı olan, evi olan bir resim çizdim. Buraya da bir ünlem işareti çizdim. Keçe kalemleriyle yaptım. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Çoğaltabilirsiniz. Gördünüz mü? Keçe kalemiyle istediğiniz deseni çizin. Olur mu? Daha sonra ne yapalım sizinle? Daha sonra bunların üzerine rakam yazalım. Olur mu? Şimdi diyorum ki birden başlayalım değil mi? Bir neyden başlayalım? Desenimizden başlayalım mı? Mesela buraya bir rakamı yazalım. Bunları sizler yazın, olur mu? Buraya 1 yazdım. Buraya 2 yazalım. Buna 3 yazalım. Bunu tahta kalemle yaptım. Ucu kalın olanla yapabilirsiniz. Keçe kalemiyle yapabilirsiniz. Buna 3 yazdık. Buna 4 yazalım. Buna da 5 yazalım. 5'imizi de yazdık. Kalemimizi kapatalım. Bitmesin, kurumasın. Sonra nasıl yapıyoruz? Öncelikle 5'ten mi başlayalım, 1'den mi başlayalım? 1'den başlayalım. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu, uhuyu kenarına sürüyorum. Bu daha sonradan kağıda yavaşça akacak, kuruyacak. Bir de diyorum ki yanlardan şimdi geldiğinde arkadaşına yapışsın diye yanına koyuyorum. Sonra bunu buraya yapıştırıyorum. Bu burada yapışa dursun. Ben bir 2 numaramı alayım diyorum. 2 numarama da aynı şeyi yapıyorum.
2 numaramızı da yaptık. Evet. Bunun da yanına koyalım. Bu da arkadaşına yapışacak. Bunları birleştirelim ki hem birbirlerine dayanarak hem de bulundukları kartonda durarak daha sağlam yapışsınlar, olur mu? Altları boş olduğu için o şekilde yapalım. Beşimizi de yapıştırdık. Şöyle tutalım bunları, şöyle bir yavaşça yapışsınlar. Bir de üfleyelim. Daha sonra bunlar yapışsın bakalım. Ne yapıyoruz bunlarla peki? Ben buraya şimdi kalemler getirdim. Ne yapıyorum? Burada bir numara yazıyor değil mi? Bakın. Burada bir numara yazıyor. Ben bu bir numarama bir kalem koyuyorum. 2 numarama 2 kalem koyuyorum. 3 numarama 3 tane kalem koyuyorum. 4 numarama 4 tane kalem koyacağım. 5 numarama 1, 2, 3, 4, 5 tane kalem koyacağım. Gördünüz mü? Şimdi arkadakini alalım. Kaç tane kalemimiz kaldı? 6 tane kalemimiz var burada. Buna 6 tane kalem koyalım. Daha sonra keçe kalemlerimizi de koyalım mı kalemliğe? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane de buna koyalım. 8 tanemin içine de koyalım. 2, 4, 6, 8, 9 taneye de koyalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Ona ne koyalım? Ona da şöyle bir şey yapmak istedim. Elimde benim şekerlerim var. 1, canım istediği zaman yiyeceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gördünüz mü? Hepsine üzerinde ne yazıyorsa onu koydum. Hadi bakalım sizler de kendi kalemliklerinizi yapın. Ama saymayı unutmayın. Görüşürüz.